Yelken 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 yelken. Alo.
Bak adam top dolduruyor.
Lan.
Orta yelkeni kaldırmayı düşünen yok galiba.
Orta yelken kaldırsanıza abi. Açı geldi açı geldi.
Al.
Durun.
Vurun abi. Hı. Ben aşağı iniyorum. Bir tane top attım, aşağı indim. Vurdum onu, o zaman vurdum.
Daha vurulmadı.
Ya
Bu kadar da değil. Tamam şimdi.
ya
Allah'a emanet arkadaşlar. Aşağıdayım.
Açı daha iyi verilebilir şu an.
şu an dönecek şeyim yok. Hız yok.
Tamam ben karşı gemideyim.
Ha.
Hop deyince dönmüyor.
Muhtemelen çıkacağım.
Tamamdır.
Çıktım.
Açı, açı var mı şu an?
Çapa attım.
Çapaladım. Bir kişiyi vurdum.
Adam.
Aa, süpersin.
Bir ölü.
Vurdum bir tane.
Bu, bu top bana bırak, bu top bana bırak, bu top bana bırak.
Bir ölü daha geldi galiba. Emin değilim.
Bu top bana bırak. Alo.
Bambal attı sanki bir de.
Bizi top benim. O en baştaki top hep Helmin'dir.
Bir ölü daha.
Alt kat temiz, ben de topa geldim. Bir vurdum. Bir vurdum.
Onu gerek yoktu aslında ya. Çapalara tıktı.
Battı.
Evet.
Battı. Güzel. Toplamaya devam edebilirsiniz ama batacak.
Bayrakları
Açı yok vallahi.
açı yok ya yanaşın derken.
Tamam battı battı bir şey olmaz.
Beraber players.
Karşıdaki mıntıkada adam var. Bir selam çakalım mı?
Tamam.
Evet.
Çakmaya gerek yok. Bunlar bu arada deneyimsiz oyuncu.
Oğlum.
Bize de servis etmiyor.
Ben çok üzüldüm ya.
İyi.
Ya bir de K F C benim beş dakikalık yürüme mesafesinde neredeyse.
Orta yelkenler.
Yağmurlu hava ya. Ya.
Abi ne yardım olur? Fırtınanın ortasında doğduk. Aşağıya tahmince.
Ya git amına koyayım.
Yelken kısacak mı?
Allah'ın belası.
Lan gemi nerede lan?
Onu sorgulama. O benim işim. Hocam gemiye tırpancı sığınağında park etmiş durumda. North West'e yani sağa doğru kırıyorsun. Ufak ufak sağlı yapacaksın.
Tam sağ tamamdır.
Lan bu nasıl hava lan? Bunlar kolay yapar.
Şu an yöneyim birazdan döneyim.
Ya niye kırılıyorsun kardeşim?
Dön dön.
Kırılma ya.
Sen dur da.
Hocam bir su çekme biri gelebilir, tatlı olur ya.
Kanka yağmur yağıyor sürekli durur öyle.
Yok yok.
Orta
Var.
Gemiyi gördüm tamamdır.
kat.
Orta katta delik var.
Güzel.
Biraz sola dön.
Nerede göremiyorum.
Çok döndün. Karaya ev oturabiliriz.
Yok.
Gemi gördün mü?
Gördüm gördüm tamam şu an.
Ha, tam.
Çapa çekili bunlar da.
Çapalı atılı. Aynen.
Çapa atalı bunları birisi gidip oyalarsa.
Ben gidiyorum. Oradan geçemezsin. Sakın oradan geçmeyi deneme.
Ha, sol sol sol.
Çok geç çok geç çok geç. Harpın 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 harpın.
E, çapa atın dönün.
Gerek yok.
Oradan geçemezsiniz.
Gerek yok.
Oyundan yasaklandı onlar. Gemi havaya uçuyor.
Yasaklandı mı?
Havaya uçar.
Harpın at. Harpın harpın çek.
Bug, bug'ı var. Bug'ı var.
Harpın.
Uçacak. Gemi çapa at.
Aga harpın çek diyorum.
Düzeltmediyseler gemi havaya uçacak direkt. Karaya oturunca uçuyor gemi.
Harpın çek diyorum. Kimse dokunmuyor harpına ya.
Yani karadan geçemiyoruz artık. Kalktı o iş.
Nasıl ya?
Yani gemiyi karadan geçirmek kalktı.
Hı.
Mecburen dönmek zorundayız.
Tam dönüyorum ben. Tam bir kişi aşağıya baksın.
Aşağıda problem yok şu an.
Bilge kimse baksın.
Aşağıda problem yok ki.
Bir kişi de adadan sıksın.
Ben adam öldürüyorum şu an.
Buradan sıkarım.
Tamam. Bir kişi bu arada sıksın yenge.
Öleceğim. Öl- öldüm lan.
Onların öldü mü?
Öldüm ya. Bunlar çok kötü oldu. Da, lütfen bir daha öyle bir hareket yapma.
Tamam tamam.
E, on dördüncü sezonla beraber karadan gemi geçirme mantığı tamamen kalktı.
Boş. Orası kara mı sayılıyor ya?
Orası kara sayılıyor. Orada oturduğun anda gemiyi fırlatabiliyor. Yani ilk geldiğinde sezon gemi fırlıyordu orada.
Böyle bir şey
Bir,
Açıyı ben buldum kendime.
yaptım.
biri adaya gitsin adadan sıksın.
Çapalarını kaldırmadan oyalarsanız direkt kazandık zaten.
Yok yok, onlar hiçbir şey yapamaz.
Adaya
Farkında değiller.
evet. Biriniz adaya gitseniz adadan sıkın.
Ben main flex gitsin. E, Tayman gidebilir.
Ben gittim de öldürdüler beni.
Main, main cannon sen de oradaki cannon'dan sık.
Aa, aynen ha. Adanın kenarına bakıyor orası. Ben gemide öldürürüm, sen hallet.
Ben gideyim mi adanın kendine?
Git git. Adanın kenarına git. Bunlar çok kötü oynuyor ya. Bilmiyorlar da oynamayı.
Oğlum oraya park edilir mi lan gemi? Ciddi sorun la bunlar.
Fark edilmez. Batacak bu arada gemide. Birazcık kapat, batar. Çok az kalmış.
Değil o.
Ana direkt bir şey yarar.
Tamam.
Tamam battı battı battı.
Aşağısı nasıl?
Atma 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 battı.
Tamam.
Loot almaya gerek var mı ya? Yok bence direkt alalım.
Yok ama kum saati bozalım.
Ha,
Niye?
Yakındayız nasıl olsun.
tamam.
Niye bozuyoruz ki? Bozmaya gerek var mı?
Boz boz. Durmasın ya. Zaten götümüzün dibinde.
Evet.
Neyse hallederiz.
Yelken kapatacağınız.
Top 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 top.
Yelkeni. Heh.
Bu neydi lan?
Oo. Güzel oyuncu bunlar.
Kafama zincir yedim.
Ben de. Heh, yelken düştü. Çapa bilmem gitti.
Lan başlar başlamaz öldük mü lan? Yelken bende.
Orta yelken açsanıza. Bırak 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 bırak.
Ortadan bir su çekebilecek var mı? Aşağı kattan pardon ortadan diyorum. Aşağı kattan.
Board'a dikkat beyler.
Çekmeniz lazım. Çekmeniz lazım.
Time out çek. Gemiyi kaçırıyorum şu an. Hocam arka yelkeni neyse.
Aynen bir rahat alalım kendimizi. Hazır. Bekleyin.
Ee, ortaki tamir etmene gerek yok. Aşağıyı tamir et.
Bir açı versen güzel olur. Ben yaparım.
Şu an açı veremem, bir tık uzaklaşıp kendimizi toparlamamız lazım.
Tamam.
Suda adam var.
Orta, orta katı falan fixle.
Burada adam var.
Ortaki tamir etmeye başladım.
Ön yelkende sıkıntı var mı?
Ön yelken.
Yok.
Orta yelkende bir şey yok. Ön yelkende bir şey
Tamam, orta kat, orta kat. Tamamen orta katı tamir edin dönelim.
yok. Şimdi nasıl yapacağız burayı?
Bir çapamazsınız. Çap atsanıza.
Hayır, hayır, atma.
Çap at. At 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 at. Bir şey olmaz. Döneriz. Kaldır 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 kaldır.
Kaldır kolları.
Çalış köle. Adamın zinciri var lan. Boynuna zincir takmışlar.
Şimdi adamlar sağımızda kaldı güzel.
Adam zekasını kullandı. Bizi döndü zannediyorlar şu an bak. Kaptanımız zeki adam.
Yok yok ondan değil yani. Buradan düz gitseydik adamları solumuza alacak. Şu an adamlar sağımızda.
Ee, sağ tarafa yelken düşüyor.
Bana bir şeyin lazım ya. Şey var.
Yani yanlış yapıyorsun.
Ama bir süre biz sağdan açı vermemiz gerekmiyor muydu bize?
Soldan vereceğim.
Soldan verilir. Her zaman soldan verilir.
Demin sağ tarafa düştü yerken.
Bir süreden o... Ben şu an ne tarafı ne tarafı döneyim?
Kanka her zaman soldan verilmesi lazım açının.
Yani şu an yanlış yoldasın.
Tamam.
Aynen.
O biraz önce doğruymuşum demek ki ya. Ben hep karıştırıyorum bu çalıp ruletle falan.
Oğlum bunlar çok iyi oynuyor lan.
Ee, full sola doğru dön. Full sola doğru dön. Tamamen.
Tamam.
Tam sol yap. Sağdan gir.
Vurdum lan adamı vurdum.
Özel top atın, özel top büyülü gülle.
Çapaladım.
Helal, büyülü gülle.
Direğini almam lazım onların.
Bir ölü.
Direkt düştü beyler.
Yelken kapat, yelken kapat, yelken kapat.
İki ölü.
Bilgi gerekeni kapatsana.
Müzik yelken kapat.
İkinci direkt de düştü.
Biri suya düştü.
Açıyı kaybedeceğiz ha.
Tamam battılar. Batacaklar.
Yelken kapat.
Adamlar kendilerini kaldırmalarını bekliyor arkadaşlarım.
Hı.
Öyle bir hataya düşerse batar.
Hop aşağıya vuruyoruz. Bak çok güzel oluyor.
Sniper kullanıyor.
Oğlum
Mal bu.
Çarpmıyoruz değil mi?
ön yelkeni kapatsana. Ön yelkeni kapatsana müzik.
Ee, adam kartal göz kullanıyor bana. Gerizekalı bunlar.
Ön yelken mi?
Müzik ben sana kaç defa derim kanka ön yelkeni kapat diye.
Kardeşim ben main kanalım. Bilge'nin onu yapması lazımdı.
Hocam yapabilirsin iki dakika durup. Sen top sıkmaktan başka vasfın yok mu?
Özür dilerim reis. Pardon bu kadar hazırlanacağımı bilmiyorum.
Kavga etmeyelim gençler hadi.
Tabii. Yok yok etmiyoruz ya. Tamam.
Vur vur.
Hiç snip de vurdu lan. Evet var mı? İşte. Yardım.
Bir ölü daha.
Açı kaybedeceğiz.
Hemen düzeltiyorum pardon.
Öldüm, bir kişi daha gidebilir mi? Dörtü birden su çekiyor. <laughs> Abi dört kişi niye su çekersin ya?
Ben gideyim bir.
Bu arada kendi hatamdan dolayı öldüm. Orada şey yapsaydım, pompa atmasaydım, kılıç atsaydım gitmişti.
Çapa kaldırıyorlar.
Ya bir zahmet.
Geç kaldılar gibi.
Ee, açıyı koruyup ateş edersek ben geldiğimde batarlar.
Bak şu an iyi.
Çapayı tekrar indirdim.
Helal.
Tamam, ben de yardıma geliyorum.
Ve çapa tekrar kaldırıyorlar.
Full ananas spamlarsan ölmezsen yeterlidir.
Şu an batmış olmaları lazım. üç iki yukarıda.
Onlar öyle. Batmıyor kolay kolay.
Sıkıntılı la bunlar. Almamız lazım.
Ee, doğunca direkt atla. Bat tamam.
Tamam.
Easy. Easy girl.
Sigorta almak yani lazım yani.
Acaba ben de kurye olsam mı ya?
Yelkenleri
Kuryelik güzel meslek.
ben de düşünüyorum.
Ha, cezbediyor abi.
Ya bunlar remliyor.
Önemlisin.
Hemen yelkenlerine sarılın. Adam attı.
Bir kişi attı. Ha,
Çapa mı attı onlar?
aynen. Çapa atmış durumda.
Açı lazım bize.
Dur bekle geliyor.
Adamlar
Açı bot geldi, bot geldi, bot geldi.
Tamam.
E, gelmemiş tamam. Gelmiş gelmiş.
Tamam.
Ben de ben de.
Tamam.
geldi geldi. Gemileri boş.
Lan oğlum geldi mi gelmedi mi?
Öldür, öldürdü beni bot bende bende.
Gemileri boş. Kimse yok.
Buraya niye bastım ben? Kaldıracak seni.
Abi, adam var adam var. Uğraşmayın benimle.
Ay, kimse yok bu gemide.
Tek kişi galiba. Board
Default
Emre var.
attı direkt.
Adam
e, tek başına oynuyor.
Atladı.
adam beni
Muhtemel bir
Battı.
attı.
hile.
Adam aşağıda.
E, hile olma
Hile mi lan bu yoksa?
Yakabiliyor musun gemiyi?
ihtimali var.
Kayıtta mısın?
Gemiyi yakabiliyor musun?
Tabii ki de.
Tamam. Adam şu an bizim şeyin orada. Dümenin orada. Ama mermim yok benim.
Aşağı atladı.
Dümenin orada hiçbir şey yapmıyor.
Tamam, ben yakıyorum gemisini, batıracağım bu gemiyi.
Bu adam çok garip oynuyor bu arada.
Hiledir.
Bu adam ciddi bir şey var.
Mermi de yemiyor. Yo, yok.
Öl artık.
Alan alan dışına sürüyorum ben bunu.
Ölmüyor bu.
Tamamdır.
Altı tane kılıç darbesiydi benden.
İki tane ben sıktım pompalıyla.
Çok büyük ihtimalle hilesi var.
Tek attı. Ha, tek attı full cana.
Ya.
Full cana tek attı göt.
Şunu batıracağız. Nasıl batıracağız bunu?
Ee, ben gemisini batıracağım. Tek başıma.
Full cana tek attı lan.
Sıktım bir tane.
Yani normalde ben onun gemisine çıkmamış olsaydım batmıştık.
Oo. Maşallah reis nasıl iyi oynuyorsun ya böyle. Yardım lazım.
Hiledir o.
Aa, adam ölmez ki abi yani.
Nereye gitti lan bu? T P mi attı lan?
Kameraya atladı ya. Başka yapacak bir şey yok.
Ee, burada.
Bekliyor.
Lan bak şu an canı bir olması lazım. İki tane yedi.
Vurdum bir tane geri çıktı. Kodum gemisine. Lan çok anasının ya direkt çocuk ya.
Nasıl zevk alıyorsun abiciğim bundan ya?
Tam batıyor.
Tek atıyor ya.
Batıyor mu? Emin misin Tayman?
Batacak. Kaleye çektim gemiyi.
Bu neyden zevk alıyor lan?
Şaka gibi ya.
Ben bunu öldürürsem kendimi usta bir şey ilan edeceğim artık.
Abi ölmüyor ki adam.
E sorun orada. Sonsuz ananas hilesi var büyük ihtimal.
Ee, ölümsüzlük açmıştır.
Muhtemelen. O, keşke bende olsa var ya Tayman.
Nerede o? Öyle mi?
Burada hala.
Tamam.
Yedi bir tane.
Patlayıcı alıp patlatacağım şimdi gemisini batacak.
Kaç tane ananas yedin Allah'ın belası.
Adam seni görmedi galiba.
Ya ayağıma sıkarak full canı tek attı. <laughs>
E, fark etmiyor.
Nice cheat bro, nice cheat.
Ha full canım ayağıma sıktı tek attı lan adam.
Nice cheat.
Batıyor değil mi? Batıyor batıyor. Ha inşallah batma şeyi yoktur ha.
Battı.
O da yok diyor. Helal. Good game bro, good game.
E, bu adamın şeyi ne olayı ne peki? Lan burada.
Good game bro.
Battı.
Tamam.
Bu adam bizi almaz ki.
Böylece hi yok gidecek şimdi.
Abi şey, gemi tam batınca gidiyor.
Ha tamam.
Yani hile olsa da bot yediği için battı.
Hile ise de çok kötü bir hile lan bu.
Adı ne?
Başına mı oynuyordu adam?
Maximus Ten. Öldürdüm.
Tamam.
Helal.